Bu kanalda, pratik kod örnekleriyle faydalı programlama bilgileri sunuyoruz. Bu sefer, tablolarla ilgili CSS özellikleri hakkında. Tablo düzenlerini, kenarlıkları, başlık pozisyonlarını ve daha fazlasını tasarlamayı öğrenebilirsiniz. Altyazıları etkinleştirmek, kod açıklamalarını daha kolay anlamanıza yardımcı olur. Lütfen bu özelliği kullanın. İlk olarak, Table-layout özelliğine bir göz atalım. Table-layout, HTML tablolarının düzenleme yöntemini kontrol eden bir CSS özelliğidir. Bu özellik, bir tablonun sütun genişliklerinin nasıl hesaplanacağını belirtmenize olanak tanır. Table-layout: auto sınıfında, sütun genişlikleri her hücrenin içeriğine göre belirlenir. Sütun genişlikleri içeriğe göre değişir ve uzun içeriğe sahip hücreler sütunu genişletir. Table-layout: fixed sınıfı, table-layout: fixed kullanır. Her sütunun genişliği eşit olarak belirlenir ve içerik uzun olsa bile genişlik değişmez. Table-layout, esas olarak iki değere sahiptir: auto ve fixed. Auto belirtildiğinde, tablonun sütun genişlikleri içeriklere göre otomatik olarak ayarlanır. Tarayıcı, her hücrenin tüm içeriğini okur ve sütun genişliklerini bu içeriğe göre belirler. Bu, tablonun tamamının daha yavaş renderlanmasına neden olabilir. Fixed belirtildiğinde, her sütunun genişliği birinci satırdaki hücrelerin genişliği veya width özelliği ile belirlenir. Tüm tablo hemen çizilir ve sütun genişlikleri tüm içerik okunmadan belirlenir. Tabloda çok fazla veri olduğunda bile performans iyileşir. Auto ile tablo genişliği içeriğe göre otomatik olarak ayarlanır. Daha dinamik bir düzen mümkün olabilir, ancak karmaşık tablolarla performans düşebilir. Fixed ile sütun genişlikleri sabitlenir ve tablo içeriğinden bağımsız olarak düzen tutarlı kalır. Performans iyileşirken, genişliğe sığmayan içerik kesilebilir. Şimdi, border-collapse özelliğine bakalım.
Border collapse, tablo hücreleri arasındaki kenarların nasıl görüntüleneceğini kontrol eden bir CSS özelliğidir. Tablo hücreleri arasındaki kenarların nasıl görüntüleneceğini tanımlamak için kullanılır. Border collapse, separate, kullanıldığında, hücreler arasında belirgin kenarlar ve boşluklar olur. Hücreler arasındaki boşluk, border spacing özelliğiyle ayarlanır. Bu örnekte, her hücre arasında 10 pix boşluk ayarlanmıştır. Border collapse, collapse kullanıldığında, bitişik hücrelerin kenarları birleştirilir ve tek bir kenar olarak görüntülenir. Sonuç olarak, tablo daha uyumlu bir tasarıma sahip olur. Bu örnekte olduğu gibi, border collapse özelliği esas olarak iki değere sahiptir: separate ve collapse. Separate belirtildiğinde, her hücre kenarı ayrı olarak çizilir ve hücreler arasında boşluk olur. Hücre kenarlarının ayrı bir şekilde görüntülendiği için kenarları açıkça ayırmak istediğinizde kullanılır. Hücreler arasındaki boşluk, border spacing özelliği ile ayarlanabilir. Collapse belirtildiğinde, bitişik hücrelerin kenarları birleştirilir ve tek bir kenar olarak görüntülenir. Kenarlar üst üste bindiğinden, tüm tablo birleşik bir görünüme sahip olur. Tablonun satır ve sütunları düzenli bir şekilde görüntülenir, bu da onu daha basit bir tasarım için uygun hale getirir. Şimdi, border spacing özelliğine bakalım. Border spacing özelliği, bir HTML tablosundaki hücreler arasındaki boşluğu belirlemek için kullanılan bir CSS özelliğidir. Tablo hücreleri arasındaki boşluğu ayarlamaya ve görsel marjı kontrol etmeye yardımcı olur. Bu örnekte, hücre boşluğu yatayda 5 pix, dikeyde 20 pix olarak eklenmiştir. Border spacing özelliği yalnızca border collapse, separate özelliğinin belirtildiği tablolarda etkili olur. Border collapse, collapse belirtildiyse, bu özellik etkisizdir. Border spacing özelliği için değerler piksel veya diğer uzunluk birimlerinde belirtilir. Aşağıdaki iki formatta belirtilebilir. Tek bir değer belirtildiğinde, satırlar, üst ve alt, ile sütunlar, sol ve sağ, arasındaki boşluk aynı değere ayarlanır.
Bu örnekte, tüm hücreler arasında 10 pix boşluk eklenmiştir. İki değer belirtildiğinde, birinci değer sütunlar arasındaki yatay boşluğu, ikinci değer ise satırlar arasındaki dikey boşluğu belirler. Bu örnekte, sütunlar arasındaki boşluk 10 pix ve satırlar arasındaki boşluk 20 pix olarak belirlenmiştir. Sıradaki konu, `caption-side` özelliği. `caption-side` özelliği, bir HTML tablosunun başlık, caption elementi kısmının nerede görüntüleneceğini belirlemek için kullanılan bir CSS özelliğidir. Top belirtmek, başlığı tablonun üst kısmında görüntüler. Bu, varsayılan bir ayardır ve başlıklar genellikle tablonun başlığı veya açıklaması olarak kullanılır. Bottom belirtmek, başlığı tablonun alt kısmında görüntüler. Bunu, açıklamaları tablonun altına yerleştirmek istediğinizde kullanın. Sıradaki konu, `empty-cells` özelliği. `empty-cells` özelliği, bir HTML tablosundaki boş hücrelerin görüntülenip görüntülenmeyeceğini kontrol eden bir CSS özelliğidir. Varsayılan olarak, tablodaki boş hücrelerde kenarlıkları gösterir, ancak bu özelliği kullanarak görüntülemeyi kontrol edebilirsiniz. Show belirtmek, boş hücrelerin de görüntülenmesini sağlar. Bu, varsayılan davranıştır. Hide belirtmek, boş hücreleri görünmez yapar. Hücrelerin kenarları ve arka planları çizilmeyecek. Bu videonun kaynak kodu resmi web sitesinden indirilebilir. İsterseniz, öğreniminize yardımcı olmak için açıklamadaki URL'yi ziyaret edin. Bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız, kanala abone olarak desteğinizi beklerim.